Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car Parking TikTok videoları izleyeceğiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım.
Ya burası
Drift atıyor.
ses yok. Icraat yok. Parlıyor ya. Sen kimsin? Sağ ol.
Dans et. Abone istiyor. Arkadaşlar bölüyorum ama TikTok videolarını Aras R Rıza Rıza işte ters P O işte Liev'den istiyoruz. Araz diyelim yani. Araz abiden istiyoruz. Araz abi teşekkürler ve videoya başlayalım. Sahilde dur konuşma. Misafir.
Kiminin gittiği yol çamurludur. Üstü görünmez. Kimisi de temiz yoldan gider, kirden görünmez.
Nasıl? Tak tak bir buradayım saniyede yeah. Arkadaşlar ben de TikTok'ta bildiğim için o yüzden. Of ya of, TikTok, Discord. Ben DC kullanmıyorum ama gelirdim ya. Kaç kere scamlendiğim için artık DC kullanmıyorum. Birisi senin arabana kötü demiştir. Anıl Avcı. Krom kaplama. Ben de bir gün o videoyu atacağım. Yani yapabilirsem eğer. Avtoj mu yaptın oğlum, o kadar taklatıyor. Arkadaşlar bu arada Car Parking TikTok videolarını ilk kez izliyorum. Dur, ne dedi? Ya of ya, neden argo kelime söylüyorsun? Ayıp değil mi ya? Aras abi neden bunu koydun? Başka birisini koysaydın keşke.
Bak yine aynı video. Neyse boş ver, izleyelim. Tofaş. Avtoş yapmış galiba, aynen. Avtoş yapmış. Arkadaşlar bu arada Tofaş'a Avtoş yapı mükemmel drift atıyor. Tofaş iyiymiş be. Tofaş iyiymiş Tofaş. O marketin içine BMW koymuş. Gel bakalım Tofaş Reis. Fen Lisesi. İmam Hatip. İmam Hatip, evet. Meslek Lisesi. Suprime. Güzelmiş diyor. Haruman Yu Gardom Çuvata. Hu. Ezemezsin ki. Oo. Lan öksürdüm lan. Lan ne güzel krom yaptın. Ne güzel krom yaptın sen. Benim arabadan bile daha güzel o krom. Tofaş'tayız. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz arabaları yazın. Siz bir tanesini yazın ama ben 4 tanesini söylüyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Birincisi Bugatti arkadaşlar. İkincisi BMW. Üçüncüsü Tofaş. Dördüncüsü de Passat. Passat'la Tofaş'ı seviyorum. BMW daha iyi seviyorum. Drift'te bak çok güzel. Arkadaşlar ben de az önceki videoda uçmuştum, biliyorsunuzdur herhalde. Ama oraya kadar gidemedim.
Abi arabanın hiçbir sıkıntısı yok değil mi? Ya arabanın aslında hiçbir sıkıntısı yok.
Ama şu pezevenk arabayı aldığımdan beri 2 senedir orada. Çıkar lan inmiyor.
Ama söylemeyin ya. Lütfen. Sesleniyorum size, lütfen söylemeyin ya. Yani ayıp bir şey. Mesela bazı küçük çocuklar izliyor bunu arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ondan sonra diyorlar ki annesine babasına sen şusun diyor, sen busun diyor. Mesela bizim mahallede bir tane ya da boş ver. Arkadaşlar kaç dakika oldu video? 7 dakika. Kaç dakika bu? Arkadaşlar uykum geliyor ya Parking TikTok videoları izlerken, çünkü sabahın kaçı? Sabahın 8.30'u. Hadi gel bana gel.
Bizi de çok üzdüler ama pazartesi kalktık işe gittik.
Ne güzel Tofaş be. Onu ben de yaparım. Of, ne oluyor lan? Oy, beni geçti, beni geçti.
Madem ağzı olan konuşuyor, beyni olan da kullansın bir zahmet. Işıl ışıl caddeler, güler yüzlü kahpeler. Çat çat.
Polis. En gıcık olduğum şeyler bu. Car Parking'de polis. Ya sen sar baştan hiç. Wow, polis. Arkadaşlar ben de yakında car parking'den polis almayı düşünüyorum çünkü böyle hız hız yapanlara kesiyor 2000-3000 TL. Hatta ben de ceza yedim iki kere. Üç kere mi ne? Yaşları alayım diye. Ne yapacaksın oğlum, evleneceksin mi? Tövbe tövbe. Aa, avtoj yapmış galiba. Ben avtoj yaptım başka bir arabaya, Tofaş hariç, çok kötü oluyor. Hayır. Ya of ya arkadaşlar, olmuyor. Ya küfür etme bak, küfür ediyorsun ya. Lütfen küfür etmeyin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Küfür etmeyin. Neydi abi senin ismin? Araz, Araz, aynen Araz da hatırladım. Araz abicim bak. Senden izleyeceğim. Lütfen küfürlü şeyler koyma. Bak abone de oluyorum sana. Neredeydi o? Heh. Abone de oldum. Bak bildirimleri de açtım. Lütfen. Lütfen küfürlü şeyler koyma bak. Abone de oldum, like de attım. Lütfen koyma. Geçelim.